Hocam, kurbanda ortaklık nasıl olur ve hangi hayvanlarda ortak olunur?
Evet. Kurbanda ortaklık meselesi e, hepimizin de bildiği gibi küçükbaş hayvanda kurban ortaklığı yapılmaz. Yani iki üç kişi bir koyunu alıp ortaklaşa kurban edemezler. Aynı şekilde keçide de durum aynıdır. iki üç kişi bir keçiyi alıp e, kurban edemezler. Sadece bir kişiden bir koyun ya da bir keçi kurban edilebilir. Fakat sığır ve devede ise bir kişiden yedi kişiye kadar ortaklık yapılabilir. Resulullah Aleyhisselam döneminde ashab-ı kiram e, Hudeybiye'de özellikle bir kişiden yedi kişiye kadar devede ortaklık yapmışlardır. E, sığırda da aynı durum gerçekleşmiştir. Yani bir kişiden yedi kişiye kadar sığırda da ortaklık gerçekleştiriliyor. Fakat bazı görüşler e, kafa karışıklığına sebebiyet veriyor zaman zaman. İşte devede on kişi ortaklık yapabilir şeklinde. Genellikle bizim bölgelerimizde deve fazla kurban edilmiyor. Fakat yine de zaman zaman e, bu soru soruluyor veya e, kurban edilebiliyor bazen. E, on kişiye kadar devenin e, ortak olunabileceğine dair bir e, bazı rivayetler var. Bu rivayetler tahkik edildiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yedi kişiyi kurban ortağı yapmış. Fakat etin dağıtımını on kişiye yapmıştır. Dolayısıyla ulemamızın tahkikiyle bizler anlıyoruz ki Resulullah aleyhisselam etin dağıtımını on kişiye yaptığında ve kurban hissesi olarak dağıtımı da yedi kişiye yaptığında bu bir karışıklığa yol açmıştır. Yani bazı müçtehitler buradan on kişiye kadar devede ortaklık yapılacağı hükmünü çıkarmışlar. Bazıları da yedi kişiye kadar diğer e, sığırda olduğu gibidir demişlerdir. Bu mesele bir ihtilaf konusu olmakla birlikte cumhurun tercih ettiği görüş e, ve bizlerin de kardeşlerimize özellikle tavsiye ettiğimiz görüş e, yedi kişiye kadar ortaklık yapılmadır durumudur. Zaten büyükbaşta sığırda, inekte e, on kişi durumu ihtilafı bile söz konusu değildir. Sadece yedi kişi e, ortak olabilirler ve kurbanlarını bu şekilde kesebilirler. Etlerin paylaşımı konusunda e, kestikleri kurbanın etini ya tartarak ya da karşılıklı gönül rızası ile bir şekilde farklı ölçüler kullanarak e, tartarlar ya da ölçerler. Bu durumda herkes bir diğerine hakkını helal ettiği ve payına razı olduğu sürece herhangi bir sıkıntı olmamış olur ve kesmiş olduğu kurbanlarını e, Gönül rahatlığıyla paylaşmış ve diledikleri gibi tasadduk edebilir ve ikramda bulunabilirler inşallah.
Bir sığıra üç kişi, beş kişi, iki kişi
Evet, aynı şekilde yani iki kişi de bir sığırı kesebilir.
ortak olabilir.
Yani son sınır yedidir. Ee, bunun daha aşağısı da mümkündür tabii. Yani iki, üç, dört, beş kişi, altı kişi de e, aynı şekilde bir sığırda ortaklık yapabilirler.